Ben geldim. Sevgili izleyenlerim, değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Canlarım, ciğerlerim, bugün sizlerle bu Ra'ya gelmek istedim. Burada şansımı biraz yüksekten çevirerek kasamı katlamaya çalışacağım. Şöyle 10.000 liralık bir kasamız var bugün. Bu oyunu böyle güzel kazançlarla tamamlayacağıma inanıyorum. Şimdi sevgili izleyenler, böyle bir yüzden deneyelim. Deneyelim bakalım makinelerde kazandığımız gibi burada da bu oyunda güzel ödemeler alabilecek miyiz? Bu arada ben başlarken sevgili izleyenler hepinizi Telegram'a davet etmek istiyorum. Telegram adresimi de yorumlar kısmına sabitledim. Oradaki linke tıklayarak sizler de Telegram kanalıma gelebilirsiniz. Şimdicik bu oyundan çok güzel bir ödeme almıştım. Bir de bunun Book of Ra'nın Six Line mıydı? Galiba o vardı. Bir de ona gidelim. Eğer burada güzel ödeme alamazsam. Bir de orada şansımı deneyelim. Bakalım bir şeyler alabilecek miyiz? Güzel bir 1500'lük ara ödeme aldık. 1500'den sonra da güzel bir bonus yakışır buraya. Bakalım denk gelecek mi? Şu makine oyunlarından ben belli bir süre çıkamayacağım gibi görünüyor ama bakalım. Şöyle güzel ödemeler alırsam hevesimi de alırım diye düşünüyorum. Göreceğiz bakalım. Ya burada çevirmesi çok sıkıcı ama olsun. Ben şöyle güzel bir ekrana fulllemek istiyorum. Şimdi bir otospin'e bağlayalım birazcık. Ops. Bağlayalım, tamam. Şöyle bir yapalım. Şimdi dön canım benim. Dön bakalım neler var ekranımızda. Hadi hızlıdan bir bonus. Şuralarda gelse aslında çok harcamadan girmiş oluruz. Güzel bir ödeme alırsak da başka oyuna hızlıdan geçebiliriz ama ben önce bir burada bir ödeme almak istiyorum. Bir bonusunu görmek istiyorum. Hadi be yavrum, uğraştırma beni çok. Verdin mi? Verdin, güzel. Hem şuradan bir ödeme aldık hem de bonusa girdiği için. Başla bakalım. Güzel bir sembol.
Piramitte mi kalacaksın? Yok, onda kalmadı. En küçüğüne neyse. Bunlar da en azından daha fazla fulleme seçeneği oluyor. Büyük sembollerde çok fazla fullemiyor ama olsun. Onlar da ödeyince çok güzel ödüyorlar. Devam. Devam, devam, devam. Bir full ekran alalım ama. Hadi canım netim. Bir uzatma da çok güzel gider. Yes, bir uzatma daha geldi ekrana, güzel. Şöyle iki kere fullledik mi tamamız. Hadi bakayım. Ama yap bir şeyler, tek tek atıyorsun hep. Ya en fazla 3 tane denk getirdik. Hadi bebeğim. Fulllememiz lazım ya. Bir kere şu ekranı fulllememiz lazım. Valla 5-6 spin kaldı. Bir kere fulleseydik bari. Yine 3 veriyor. Bari 4 yap. Tüh. Sonuncuda 4 veremedik ama olsun, en azından güzel bir kazancımız var. Devam edelim bakalım. Birazcık daha şöyle bir ne kadar çevirelim? 13'e kadar falan çevirelim, en azından 3-4 bin kârla çıkmış oluruz. Devam. Bakayım bir kere daha bonus verir mi? Olmadı, bunun diğerine geçeriz. Hadi bebeğim. Bir kere daha çok hızlıdan. Hadi be yavrum. Bari 12'ye kadar deneyeyim. En azından 2000'lik kârla çıkmış oluruz. Bir saniye ama. Bir saniye. Bir daha girer misin bilmem ama. Şöyle birazcık yükseltip deneyelim. Sanki bir kere daha bir bonus görecekmişim gibi bir his doğdu içime. <laughs> Umarım kasayı bitirmeyiz. Tam kârla çıkacaktım. Bakın gerçekten çıkacaktım. Bir anda aklıma yükseltmek geldi. O yüzden şu an çıkamadım. O yüzden bir denemelerdeyim şu an.
Al yavrum al. Şu ekranı bir de büyük sembolden yapsan. Oyunun sesi çok sinir bozucu ya. Tek sıkıntısı o. Onun dışında hiçbir şey yok yani sinir bozan. Heh. Bir ödeme geldi 2500, güzel. Tam telefona bakıyordum. Hı. Evet, geri döndüm. Geri döndüm, bakalım var mı bir şeyler? Ya ayıp ediyorsun ama. Ayıp ediyorsun. Bir kere daha şu betten bir görmemiz yok mu ya? Güzel bir bonus. Güzel bir bonus. Bayağı düşürdük ama ben bir kere daha bonusa girmek istiyorum. Bakalım olacak mı? Hadi be canım. Aşk olsun ya. Orada bari verseydin. Oh sonunda. Kasayı bayağı düşürdük ama belki toparlarız. Belki toparlarız. Başlayalım. Hadi canım için. Hadi benim bebeğim. Yap güzel bir şeyler. Ama bir şeyler çizme. Hangi semboldü ya? Sembole bakmadım, şaka gibi. Ya bir çizdi, hangi sembol olduğunu göreyim. Ha şu şeyler, tamam. Oy, girerken ne kadar güzel bir ekran çizmiş. Şu an görüyorum. Ya Ece ya, sen niye telefonu bırakıyorsun? Fırlattım şu an telefonu kenara ya. Güzel bir de uzatmamız var. Hadi devam.
Arkadaşlar vurduk. İyi ki sabretmişim. Sabrettiğime değdi. Daha girerken ödemeyi almışız. Artık şu an burada çizmese bile hiç önemli değil diyecektim ki oyun dedi ki Ece ben sana para ödeyeceğim. Hadi annem öde. Öde bakalım. İki kere uzatma yaptı. Buradan sonra ne olacak bakalım. Ama bir full ekran çok yakışmaz mı ya? Bir full ekran o kadar söyledim söyledim. Sadece iki tane denk getiriyorum. Neyse daha 16 spin var. 16 spinde her şey olabilir. Ay buradan da güzel bir ödeme çizdi. Ekranı fullemese bile şu ekran güzel. Nasıl bir ödeme verdin Canikom? Oh be, sonunda dörtledik ekranı. Sonunda dörtledik. Hadi bir de buradan 5'i de görelim. Oh oh oh, 57, 59, 60 bin. Kitap oyunları çok tehlikeli. Size yemin ediyorum kitap oyunları çok tehlikeli. Şu an daha 11 tane spin var. Burası çıkar. Burası çıkar. Bir tane 5 görsek zaten burası uçacak ama bakalım. Şu an bir heyecan bastı. İstemsiz bir gülüyorum böyle. Özlemişiz. Kitap oyunlarında böyle güzel kazançlar olmayı özlemişiz arkadaşlar. Bakın ben size diyorum, küçük betlerle de çok güzel ödüyor. Büyük betlerle de çok güzel ödüyor. Arada popüler oyunlar dışında bunları da deneyin. Güzel ödemeler yapıyor. Son iki. Son iki. Hadi bebeğim. Bir kere daha dörtlü bir ekran. Dörtlü olmasa da, ay beşli olmasa da dörtlüyü versen. Beşliyi göremeyeceğiz, belli oldu. 44 bin liralık bir kazanç da oradan. Oh! Sevgili izleyenler, bakalım kasamızı nereye getirmişiz? Şöyle alatıklarımı 76 bine getirmişiz. 70 bine kadar bir çevirelim. Bir kere daha denk gelir mi bilmem ama zorlayacağım şansımı. Hatta otomatik yapalım tekrardan. Deluxe'a gitmek istemiyorum. Deluxe Six Line vardı. Ona da gitmek istiyordum. Ama bu kadar kasa güzel olduktan sonra gitmek istemiyorum. Çünkü gidersem orada biraz düşüreceğim. Yani hiç bonus vermezse sıkıntı. Şu an en azından 70 binde bırakırım böyle. Gayet güzel bir ödeme aldım. Tadını çıkartalım. Al bakalım bebeğim bundan. Yap bir bonus. Ah bak heyecanlandım. Vermeyebilir bir kere daha ama ben deniyorum.
Belki güzel bir ara ödemeyle 80 bine de çıkartabilir. Bu oyun sağ solu belli olmaz. İyi ki 250'ye çekmişim ama. İyi ki 250'ye çekmişim. Çevir biraz daha. Çevir bakalım. Var mı bir bonus daha? Bir kere daha vermeyecek gibisin ama olsun. Hadi yavrucuğum. Bir daha telefona bakıyorum. Telefona her baktığımda güzel kazançlar geliyor. Umut abi bir oyundan güzel bir kazanç almış. Bakalım hangisinden? 5 TL 650 almış. Bakalım nereden? Clover Gold. O zaman birazdan bir de orada şansımız deneriz. Şimdi bunu durduralım. Şöyle Umut abiden aldığım spoilerla <laughs> gidelim başka oyuna sevgili izleyenlerim. Bu kasayı tabii ki de burada bırakıyorum. Çekimimi yapıp ondan sonra devam ediyorum. Canlarım, ciğerlerim, beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bu kasayı bugün burada bırakmak istiyorum. Çünkü devam edersem biliyorum ki hırslanıp sıfırlayacağım. Neyse, beni izlediğiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarda tekrardan görüşmek üzere. Hepinizi Telegram'a bekliyorum. Şimdilik bye bye.